Evet, merhabalar değerli arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz borçlarda yapılandırma geldi. Devletimiz böyle bir imkan tanıdı. Şimdi biz buna tabii ki yine öğretmen arkadaşlarımızın ve üniversite mezunu olan arkadaşlarımızın açısından bakacağız. Yani KYK borçları yapılandırılmasına imkan tanındı arkadaşlar. Peki bu olay nedir hocam? Şimdi ilk önce unutulmaması gereken önemli tarihler nedir? 30 Nisan'a kadar olan borçlar yapılandırılacak. 31 Ağustos'a kadar başvuru tarihi olacak ve de 30 Eylül ilk taksit zamanı. Bakın bunlar uzatılabilir tabii ki. Hani bunlar çok böyle keskin tarihler olduğunu düşünmüyorum. Bunlar uzatılabileceklerdir diye düşünüyorum. Ama bu tarihleri aklınızda bulundurun. Başvuru tarihi neymiş? 31 Ağustos en geç. İlk taksit tarihi de şu an bildiğimiz kadarıyla 30 Eylül. Peki bu bize ne sağlıyor? Yani avantajı ne hocam? Bu ne getirmiş ki bize diye sorarsanız gecikme zammı, gecikme faizi, gecikme bilmem nesi falan yok. Sadece aylık belli bir oran sağlanmış size. Aylık sağlanan oran %0.35 üfe. Ya bu ne hocam 0.35? Kredi çekenleriniz varsa eğer mesela ev kredisi, araba kredisi vesaire vesaire orada görmüşsünüzdür. Mesela geçen sene bir ara işte devlet büyük bir imkan tanımıştı, hatırlıyor musunuz? Bu ev kredilerinde %0.79'a kadar indirmişti mesela faiz. Bakın o zaman 0.79'a kadar indirmişti. Bakın 0.35'e düşürüldü sizin hani bu üfe oranı baz alınınca faizler. Yani çok düşük bir oran baz alınmış oldu. Önceki baz alınan orana bakıyorum %1.40 yazıyor mesela. Hani arada çok dev bir fark var düşündüğünüz zaman. Dolayısıyla burada size sağlanan büyük bir imkan var arkadaşlar. Şimdi örnekler üzerinden de anlatacağım size. Hani ne kadar para vereceksiniz toplamda, işte kaç ayda vereceksiniz, hepsinden örnekte vereceğim. Bu arada şunu söyleyeyim. Eğer siz paranızı, bunu soran arkadaşımız olmuştu dün de, eğer hocam ben paramın tamamını ödemek istiyorum birinci taksitte, o zaman ne oluyor diye. O zaman da hesaplanan bu tüm faiz oranının sadece %10'unu veriyorsunuz. Yani atıyorum 5000 lirada 500 lira faiz çıktı size mesela. Yani toplamda ek ödemeniz gereken şey çıktı. Siz eğer ilk taksitte öderseniz bunu 500 liranın da %10'unu yani 50 lira veriyorsunuz. Yani dolayısıyla 5050 lira vermiş oluyorsun mesela. Dolayısıyla hani eğer hani birde bir peşin ödersen yani neredeyse hiç ek bir para vermemiş oluyorsun. Sadece ana parayı vermiş oluyorsun. Yani bu arada şunu da söyleyeyim. Ana paradan af yok arkadaşlar. Bu ana para verilecek yani. Hani önceki şeylere de baktım. Ana para verilmiş yani. Ana parayı veriyorsunuz. Yani ek olarak ödenen şeylerden af var ki ondaki af da gayet iyi bir oranda yapılmış diye düşünüyorum.
Eğer ilk taksitte tamamını öderseniz dediğim gibi ek çıkan aradaki farkın %10'unu veriyorsunuz sadece. Eğer ikinci taksitte tamamını öderseniz ek farkın %50'sini veriyorsunuz. Yani mesela ek fark dediğim gibi 500 lira çıkmıştı mesela, 250 lirasını veriyorsunuz. İkinci taksitte ben bu paramın tamamını yatıracağım derseniz. Yani 5250 lira vermiş olursunuz. Neyse, biz taksitli olan kısma da gelelim. Şimdi arkadaşlar bakın, teker teker hepsiyle beraber söyleyeceğim. Şimdi mesela 6 taksit imkanınız var, 9 taksit, 12 taksit ve de 18 taksit imkanınız var. Bu taksitleri 2 ayda bir veriyorsunuz. Dolayısıyla kaç taksitse hani 2 ile çarpıp süreyi hesaplayabilirsiniz. Yani mesela 6 taksitse aslında 12 ay, yani bir senede ödemiş olacaksınız. 9 taksitse 1,5 senede, 12 taksitse 24 ay, yani 2 senede, 18 taksiti seçerseniz zaten en büyük vade bu. 3 senede ödemiş olacaksınız. Peki ne vereceğim hocam ben? Yani neye tekabül ediyor bu? 0.35'ten hesaplanıldığı zaman sonuçta ne geliyor? Şimdi ben de hani sitelerden vesaire bir araştırma, analiz yapıyorum. Oradan hesaplama yapıyorum. Şimdi 6 taksit olduğu zaman %4,5 enflasyon farkı olacağı söylenmiş. İşte 9 taksit olacağı zaman %8,3, 12 taksit olacağı zaman %10,5, 18 taksit olacağı zaman %15 enflasyon farkı olacağı söylenmiş. Yani bu neye tekabül ediyor hocam? Şimdi kaba taslak hani sizin borcunuzun 5000 lira olduğunu varsayalım. Yani bilmiyoruz tabii ki, yani hepinize göre değişebilir. Yıl yıl değişir bu yani. 5000 lira üzerinden bir hesaplama yaparsak bakalım ne çıkacak. Şimdi 5000 lira üzerinden %4,5 enflasyon farkı olduğunu düşünürsek, yani 6 taksitte ödeyeceğinizi düşünürsek, birinci şık 6 taksit, yani bir senede ödeyeceksiniz. 2 ayda bir, 2 ayda bir, 2 ayda bir, 2 ayda bir, bir senede 6 taksitte ödüyorsunuz 5000 lirayı. Bu durumda 225 lira ek ceza çıkacak size. Yani enflasyon farkı, yani ceza demeyelim. Enflasyon farkı çıkacak. Dolayısıyla toplamda 5225 lira ödemiş olacaksınız. 2 ayda bir ödeyeceğiniz taksitlerde 870 lira olacak. 870 lira. 6 taksit. 870, 870, 870, 870 vermiş olacaksınız. Ha, ben bunu 5225 lirayı mesela imkan buldum, birinci taksitte ödedim. O zaman 225 liranın %10'unu veriyorsunuz sadece. Yani ne olmuş oluyor? 5022 lira vermiş oluyorsunuz. Mantığı anladınız herhalde arkadaşlar. Yani bu hani çıkan fark çok düşük yani. Yani 5000 liraya 225 lira. Bir de yılla hani aradan belli bir zaman geçmiş olduğunu da düşünün. Dolayısıyla hani herhangi bir aslında çok büyük bir enflasyon farkı falan alınmamış oluyor yani. Şimdi 9 taksitte ödersem, yani 18 ay, yani 1,5 senede ödeyecek olursam ne kadar vereceğim hocam? Bu durumda %8,3 arkadaşlar enflasyon farkı işte hani şeyi toplamda yani.
5415 lira vermiş oluyorsunuz toplamda ve aylık 601 lira veriyorsunuz. 9 taksit 601 lira. 9 taksit 601 lira. 18 ay, yani 2 ayda bir, 2 ayda bir 601 lira vereceksiniz. Eğer 6 taksitte yani 12 ayda ödeseydiniz 870 liraydı. 9 taksit 1,5 senede öderseniz 601 liraya düşmüş oluyor. Ama tabii ki vade uzamış oluyor. Geldik 12 taksite, yani 24 ay, yani 2 sene. 2 senede ben 2 ayda bir, 2 ayda bir vereceğim derseniz o zaman faiz oranı toplamda %10.5 oluyor. Ve 5525 lira olmuş oluyor sizin toplam ödeyeceğiniz şey. Dolayısıyla enflasyon farkından gelen şey 525 liraya tekabül etmiş oluyor. 12 ay olduğu 12 taksit olduğunu düşündüğümüz zaman yani 24 ay, 2 sene, ayda 460 lira veriyorsunuz arkadaşlar. 460 lira, 460 lira. Ayda 460 lira, 12 taksit, 2 sene. Dolayısıyla bak bir öncekinde 601 liraydı 9 taksitte verirsek. Şimdi 12 taksitte veriyoruz. Ayda 460 lira veriyoruz. Toplamda da verdiğimiz para 5525 lira. Geldik 18 taksite, yani en uzun vade. Ya hocam benim durumum çok iyi değil veya vermek istemiyorum bir kere de yani. Devlet bana bu imkanı tanımış. Evet, verebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde de. Bence de yani ben hani her zaman vadeyi uzatmaktan yanayım. Yani o zaman daha avantajlıymış gibi geliyor bana ama tabii ki siz bilirsiniz arkadaşlar. Yani ben bir kere de ödeyeyim, işte bu dertten kurtulayım hocam da diyebilirsiniz yani. Bu da mantıklı. Paranız varsa verebilirsiniz yani bir kere de. 18 taksitte yani 36 ayda ben bu parayı ödeyeceğim hocam derseniz eğer, bu durumda ne olacak hocam? Bu durumda %15 olacak arkadaşlar toplam faiz, yani enflasyon farkı. %15 olduğu zaman sizin toplam 5000 liranıza 750 lira ek fark gelmiş olacak. Yani 5750 lira ödemiş olacaksınız sonuçta. 18 taksitte ödediğiniz zaman bu para aylık 319 liraya denk gelmiş olacak. Yani 18 taksit 319 lira aylık, toplamda 5750 lira para vermiş olacaksınız. Yani nasıl fark etti? 6 taksit yani bir senede verirseniz 5225 lira. 9 taksit yani 1,5 senede verirseniz 5415 lira. 12 taksit yani 24 ayda verirseniz 5525 lira. 18 taksit yani 36 ayda verirseniz 5750 lira arkadaşlar. Hani yani bence hepsi uygun ya. Hepsi ideal yani. Arada dediğim gibi hani o işte gecikme faizi, gecikme zammı, gecikme cezası, bu tip şeyleriniz kalkmış oluyor. Dolayısıyla hani imkanınız varsa eğer hani ve bu tip bir durumunuz söz konusuysa böyle bir borcunuz, kesinlikle bunu kullanmanızı, bu duruma uygun olmanızı tavsiye ederim yani. Peki hocam biz bunu nasıl hani başvurusunu yapacağız? Bu arada şunu söyleyeyim. Yani ortalama cezanızın, vermeniz gereken faizin %80'i silinmiş oluyor arkadaşlar düşündüğünüz zaman ortalama olarak. Yani bayağı iyi bir teklif oluyor yani devlet tarafından. Bu GİB'in Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bir sitesi var. İsterseniz oradan girersiniz, isterseniz ben E-Devlet'ten girmeyi denedim. Hani borç yapılandırma diye çıkıyor. Ama benim hani şu an hali hazırda öyle bir borcum olmadığı için yani ben hani yapılandıramadım yani. Ama sisteme oradan giriş yapabiliyorsunuz. Ben de oradan daha önce başka cezalar ödemiştim. Dediğim gibi Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sitesi üzerinden bunları ödeyebiliyorsunuz. Şimdi birkaç soru sormuştu arkadaşlarımız. Hocam faizler siliniyor mu? Arkadaşlar dediğim gibi yani ana parayı veriyorsunuz. Ek olarak küçük bir şey kalıyor yani. Arada fark alınmış oluyor. Yani kalan bu işte cezalar, ek faizler vesaire vesaire bunlar silinmiş oluyor dolayısıyla. Ama hani tamamen sadece ana parayı mı veriyoruz? Hayır, sadece ana parayı vermiyorsunuz arkadaşlar. Seçtiğiniz taksit oranına bağlı olarak, taksit miktarına bağlı olarak verdiğiniz ek aradaki enflasyon farkı değişmiş oluyor. Parayı bir kere de verebilir miyim hocam? Evet, parayı bir kere de verebilirsiniz ve verirseniz sizin için avantajlı olmuş oluyor aslında. Size kalmış arkadaşlar. Yani bunda kısaca ceza yok, üfe var diyebiliriz. Üfe ne hocam? Bu az önce dediğim 0.35'lik oran var ya, o üfe arkadaşlar. Bu baz alınmış. Dolayısıyla sizin için büyük bir avantaj oluşturuyor. Mecliste kabul edildi. Dolayısıyla artık hani bu şekilde olacak. Arkadaşlar yani bu illaki hani ödenecek. Bundan kurtuluş yok. O yüzden hani bir an önce bence bunu ödeme yoluna gitmenizde fayda var diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar KYK borç yapılandırma ile alakalı görüşlerimiz bunlar. Yani yeni teklif de bu şekilde. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Soracağınız ya da önerileriniz, yorumlarınız olursa yorumlara bekleriz. Her zaman cevap veremeyebiliyorum çabuk bir şekilde yorumlarınızı. O yüzden kusura bakmayın. Yani pek çok farklı şeyler var biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.